Gel gör ki planladığı gibi olmuyor.
Cinayet gibi kaza diye.
Aynen öyle.
Gerçekten de öyle yani.
Elif'in üzerine geliyor. Elif'in burada hiçbir kusuru yok.
İyi sürücü olmanın dört temel kriteri vardır. Değil mi?
Motosiklete hakim ama motosikletin sınırlarına hakim değil.
Arkadaşımızla da bir gün e, sürmeyi, çalışmayı çok isterim.
Motomax ve Ekip Akademi işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Geçmiş Olsun serisine hoş geldiniz. Geçmiş Olsun serisinde sizlerin göndermiş olduğu kaza videolarını hocalarımızla inceleyeceğiz. Bu serimizde konuklarımıza, motosiklet kaza videolarına, pistimizdeki eğitimlerimize, hocalarımızla seyahatlerimize ve eğitim misyonumuza uyan birçok konuya yer vereceğiz. Sizler de ücretsiz olarak motosiklet eğitimi almak istiyorsanız tüm detaylar videonun açıklamalar kısmında mevcut. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Elif arkadaşımız bize bir video gönderdi. Şimdi onu değerlendirmesini yapacağız. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Ebru Hanım, başlatabilir miyiz? Taner Hocam, sizinle başlayabilir miyiz değerlendirmeye?
Başlayalım. Baş. Elif'e çok geçmiş olsun diyerek başlıyorum. Ee, şöyle izah edeyim. Yavaş yavaş akıyor zaten. Yağmurlu bir İzmir günü. Elif gayet e, yağmur sürüşlerine uygun bir şekilde manevrasını yaparken de sekiz dokuz kilometre hızlarda e, meskul mahalde ilerliyor. Burada duralım lütfen. E, karşıdan bir aracın geldiğini görüyor.
Şurada.
Evet, karşıdan bir aracın geldiğini görüyor. En sağa çekiliyor. E, planlamasını şu şekilde yapıyor. Yani araçta birbirlerine yol verecekler bir şekilde ve Elif de küçüklük avantajını kullanıp kenardan gideceğini planlıyor. Oynatmaya devam edelim. Gel gör ki planladığı gibi olmuyor. Burada duralım. Ee, karşıdan gelen araç çok hızlı. Çok hızlı. Yağmurlu bir havada. Çok hızlı. Hatta şunu gözlemliyoruz. Ee, A B S'si olmayan bir araç çok hızlı geldiği için frene basıyor. Fren kilitleniyor. Hatta direksiyonunu oynattığını görüyoruz. Lastikler sağa doğru dönüyor. Fakat araç A B S'siz olduğu için hiç istifini bozmuyor. Direkt, evet, yani bodozlama
Bodoslama.
Tabii öyle.
e, Elif'in üzerine geliyor. Elif'in burada hiçbir kusuru yok. Hiçbir kabahati yok. Kabahat tamamen araç sürücüsünde, araba sürücüsünde. Bu Clio'lu arkadaşta.
Ki kırabilecek, şeyi yapabilecek şeyi var, alanı var, yeri var yani hani.
E, yol, yol verecekler birbirlerine, yol verecekler. Yani Biraz geri alabilir miyiz Ebru? E, fotoğrafı net bir görelim. Biraz daha hızlı alalım. Yani aracın karşıdan gelişini ve Elif'in e, yola girdiği zamanı. Bunu gördüğümüzde şöyle, yani araç geliyor. Araç birazcık daha sağa doğru geçecek.
Hocam bak, lastikler sağ.
Elif de yanına, aynen aynen Devrim Hocam birazcık da.
Zaten Elif hızını da kesmiş. Ekipmanı da tamam. Bilinçli de bir sürücü.
Elif'in, bakın ben Elif değil ben olsam orada yapacak bir şey yok. Önünüzde e, mütemadiyen gelen ve kontrollü, bakın aracın tekerleği sağa dönmüş durumda ama araç A B S'si olmadığı için kızaklamış, karşı taraftan gelen araç frene basmış.
Hı hı.
A B S'si yok, lastikler kilitlenmiş, direksiyon da çeviriyor fakat kızaklayarak Elif'in üzerine doğru geliyor. Tamamen araba daha yavaş gelseydi, biraz sağdan yol verseydi Elif'e, Elif yoluna devam edecekti.
Bu kaza da gerçekleşmemiş olacaktı.
Gerçekleşmeyecekti.
Hocam sizinle de devam etsek.
Evet, biraz hızlı aksın. Girilmez karşısı. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yol boyunca park yasağının olduğunu görüyorum. Bir duralım lütfen. Ee, Elif burada şunu yapabilirdi. Biz sağa dönüşleri daha dar, sola dönüşleri daha geniş manevrayla tamamlarız. Yani ama bu, bu kazayı etkileyen bir faktör değil. Kazanın olmasına sebep olan bir faktör değil. Sağa dönüşünü tamamladı. Ee, şu anda karşıdan bir araba geliyor ve sokak arası, yani sokak içinde meskun mahal, park etmiş bir sürü araba var park yasağına rağmen. Yani burada birçok risk var değil mi? Risk parametreleri çok fazla. Yani şu araçların arasından bir çocuk koşabilir.
Kesinlikle. Her şey olabilir.
Değil mi? Bir e, evcil hayvan çıkabilir. Her şey olabilir ama karşıdan gelen aracı çok hızlı görüyorum ben şu an.
Kendisi de bu şey videoyu da paylaşmış. Cinayet gibi kaza diye.
Aynen öyle.
Gerçekten de öyle yani. Kim olsa bu kazayı yapar ve buradan da kurtarmak da çok zor.
Kesinlikle.
Kurtarmak diye bir şey yok buradan artık.
Yani şu, şu dakikada bile yani.
Yani,
Tahammüden üzerinize gelen bir araç var ve kaçacak hiçbir yeriniz yok. Kurtarma diye bir şey yok.
yani e,
Kaçacak bir yeri olsa Elif'e şunu diyeceğim. Çok özür dilerim Devrim Hocam. Hani küçüklük avantajını kullan, şuraya sığ Elif diyeceğim ama sığacak bir yeri de kalmamış.
Ama yok.
ya hatalı araç sürücüsünün hatalı olduğunu, yüzde yüz hatalı olduğunu ben de söylüyorum ve şu anda çok öfkeyle izliyorum yani bu videoyu. Ama şu an Elif şunu yapıyor olsaydı, sağ dönüşünü daha duralım ve yavaş yavaş oynatalım. Sağ dönüşünü daha dardan yapsa ve burada aracı gördüğü anda sağda bekliyor olsaydı.
Onda da şöyle bir tedirginlik yaşamış olabilir.
Çünkü burası daha geniş ya.
Şurada bir mazgal var hocam.
Evet.
Onu görmüş olabilir. O virajda kayar.
Mazgalın.
Onu da biliyor ve o da
Sevgili hocam doğru. Bana katılmıyorsunuz ama araç gelirken e, Elif'in konumu neresi? Oynatmaya devam et lütfen.
burada.
Elif geçebileceği maksimum konuma geçmiş durumda zaten şu anda. Daha nereye geçecek ki?
Hocam şu anda geçti ama e, şu an güvenlik balonu daha da daraldı.
Geniş alması.
Alan dar. Ya biraz daha geride kalsa geniş bir yolda kalmayacak mıydı?
Hocam bu tip durumlarda güvenlik balonu şöyle çalışacak. Karşıdaki araç yavaşlayacak. Hı hı. Zaten Elif yavaş.
Kesinlikle.
Bakın aracın sağında e, kullanabileceği bir alan var.
Hı hı.
Fakat Elif'in o alana geçebilme şansı yok. Çünkü
Artık zaten yok.
Yani şu andan itibaren evet.
terse de girmiş olacak.
Evet.
Karşı şeride girmiş olacak.
Ee, dolayısıyla araç daha yavaş gelip hafif sağ yapacaktı. İkisi birlikte yan yana geçeceklerdi. Elif de motosikletin küçüklük avantajıyla bir metrelik bir alandan ilerlemeye devam edecekti. Elif zaten şu an itibariyle bak arabayla buluşmadığı andan itibaren Elif doğru konumda. Ben onu düşünüyorum sevgili hocam.
Yo yo doğru söylüyorsun hocam.
Ee,
Yüzde yüz ama yani nasıl önlenebilirdi kısmını düşündüğümüz zaman bu kazanın e, ben de
yani Elif o
Nasıl önlenebilirdi ben söyleyeyim hocam.
çok kızıyorum şu an
Toplum, toplum olarak bilinçlendirme, trafik bilinçlenmesi yaşamış olsaydık şayet, işte biz o zaman bu kazayı engellemiş olurduk. Çünkü burada Elif değil bir çocuk da olabilirdi. Bu araba gene durmayacaktı. Buradan çıkan top da olabilirdi.
ya zaten
Çocuk da olabilirdi. Bir yaşlı kaldırımdan düşebilirdi de.
Kesinlikle.
kesinlikle bir oynatsana birazcık daha Ebru.
Keza geçen gün anneannem düşmüş. Ne yapacaktı?
Bak birazcık geriye al.
Üstünden mi geçecekti?
Aracın lastiğini sağa doğru birazcık geriye al. Bak burada duralım.
Burada.
Araç sürücü farkında, frene de basmış.
Hı hı.
Direksiyonu da sağa doğru kırmış. Araç tekerini sağa doğru vermiş. Fakat aracın A B S'si yok muhtemelen. Kilitlenmiş ve geliyor.
Hocam
Yapacak hiçbir şey yok artık.
Hocam ben şunu...
biz
Bütün burada yapılması gereken şey şu. Araç sürücüsüne sesleniyorum. Lütfen, lütfen meskun mahallelerde hız kurallarına
hı hı.
Uyu.
uyun. Elif burada hız kuralına da uyuyor. Doğru konumda da duruyor. Şimdi benim Elif'e söyleyecek hiçbir şeyim yok burada.
Ne yapsın kardeşimiz?
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Zaten her şeye uymuş.
Ya şimdi şunu, şunu da değerlendirelim lütfen. Ee, yol da kötü, yağışlı. Yani kolay duramazsınız. Otomobil de olsanız kolay duramazsınız. Ben şu an görmüyorum. Ee, böyle bir suçla isnat etmek istemem ama eminim araç sürücüsünün elinde telefon. Şu an telefonunu kurcalıyor ve e, motosiklet sürücüsünü çok geç görüyor. Yoksa çok daha erken frene başlayabilirdi.
Böyle, böyle yaşanan bir sürü olay var. Zaten biz de trafikte fark ediyoruz bunu. Ve asıl sıkıntılardan biri de şu oluyor. Arabalarda bir de cam film olduğunda biz arabanın içinde ne döndüğünü de bilmiyoruz. Bazen yan yanayken de üzerimize kırıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama arabanın içerisinde cam film varsa bir de adamın telefonla oynayıp oynamadığını görmüyoruz biz. O bizim için mesela daha ekstra tehlike çıkartıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Bence cam filmi uygulaması yasaklanmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ee, zaten biz görüş alırken önümüzdeki aracın camının içerisinden diğer tarafa da bakmaya çalışıyoruz. Cam filmi olduğu zaman göremiyoruz. Dolayısıyla yolla ilgili iletişimimiz ve bilgimiz kesiliyor. Cam filmi bence çeşitli sebepleri olduğunu biliyorum cam filmi uygulamasının. Ama bence çok geçerli bir sebep değil. Çok gerekli de görmüyorum.
Ben de araç içinde <laughs> cep telefonu kullanmanın hapis cezasıyla <laughs> sonuçlanması gerektiğini düşünüyorum.
Bu arada Devrim hocamız telefon fahri müfettişi, <laughs> telefon konusu her bölümde dile getirir.
Evet.
Ona da dikkat edelim lütfen.
Ama hocam çok önemli bir mesele. Gerçekten dikkati çok dağıtıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Yasak ya. Yasal olarak yasak. Yasak ya.
Bu arada da tabii ki bizim motosiklet kullanıcılarında da yapılan yanlışlar var. Geçen gün bir tane motosiklet kullanıcısında Tem'de denk geldim. Kask burada, elinde sigara. Bir yandan da şey eliyle elinin biriyle şey yapmaya, scooter kullanıyordu. Rota girmeye çalışıyor. Dedim ki Allah Allah, <laughs> hani senin kullandığın arabayı da düşünemiyorum dedim içimden.
Ya.
Ee, motosiklet kullanıcılarında da evet bir şey oluyor ama araba kullanıcılarınınki hepimizi etkiliyor.
Bizler için çok büyük risk.
Çok büyük risk. Bu anlamda çok daha dikkatli olmalarını, bizlere yardımcı olmalarını kendilerinden rica ediyoruz. Çünkü sizin beş dakikalık telefon kullanımınız bizim canımıza mal oluyor. Bakın buradaki Elif arkadaşımız ölebilirdi. Çok şükür şu an iyi. Ee, ama başka bir sürü kötü şey gerçekleşebilirdi. Lütfen telefon kullanımını azaltalım. Hatta çevremizdeki kişilerin de kullanmamalarını sağlayalım.
Kullanmayalım.
Bizler el ele vereceğiz. Bu şekilde düzelteceğiz inşallah.
İnşallah diyelim.
Ee, mesaj çok güzeldi. Teşekkür ederim. Şunu da duyurmak istiyorum. Elif arkadaşımızın eğitime ihtiyacı var diye demiyorum. Ee, fakat Elif arkadaşımız bize bu videoyu gönderdi. Elif'i bir gün bekliyoruz. Burada birlikte e, motosiklet eğitimi çalışalım.
Misafirimiz olsun, çay kahve içelim, sohbet edelim.
Misafirimiz olsun, çayımızı içsin, kahvemizi içsin. Aynı zamanda kafasında soru işaretleri varsa motosiklet temel teknikleriyle ilgili onları da birlikte çalışırız Elif'le.
Hı hı.
Ee, teşekkür ediyorum gönderdiği için videoyu.
Elif çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Elif arkadaşımıza çok çok geçmiş olsun. Kendisi bu videoyu bize gönderdiği için de teşekkür ediyorum. Bu video birçok kişiye örnek olacak e, bu anlamda da. E, Bu arada da Motomax ve Ekip Akademi'den işbirliğinden biliyorsunuz ki e, hediye eğitim kazandı. İstediği zaman önden bilgilendirirse biz onun eğitim gününü programlayacağız. Kendisini Ekip Akademi'ye bekliyoruz. Gönderdiği video için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ebru Hanım, başlatabilir miyiz?
Evet, gündüz gezene geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Devrim Hocam, sizinle başlayalım mı?
Olur tabii ki. Memnuniyetle. Ee, ben şöyle bir sürücü profili görüyorum. Eğitimli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda muhtemelen pistte de süren bir sürücü bu. Çünkü viraj çizgilerine baktığım zaman, konumlarına baktığım zaman oldukça iyi. Temposu oldukça yüksek. E, genel anlamıyla iyi bir sürücü görüyorum ama biz şunu yaşarız. Yani iyi sürücü olmanın dört temel kriteri vardır. Bunlardan birincisi safety, her zaman güvenli olmak. Dört S diye tabir edilir bilirsin. İkincisi system, yani sistemi çok iyi, motosiklet sürüş sistemini çok iyi kullanıyor olması lazım. Üç, smoothness dediğimiz pürüzsüz ve akıcı sürmesi lazım. Dört, speed. Bunların hepsinin getirdiği bir hız, akıcılığın getirdiği bir hız vardır. Bu dördü bir araya geldiği zaman çok iyi bir sürücü olunur.
Ee, ama dördü bir araya geldiğinde de hep e, ilk esten ödün verilir. Güvenlikten ödün verilir. Ee, bir kademeye gelirsiniz. Biz bu arada çok endişeleniriz değil mi hocam? Hep e, Icarus sendromu anlatırız. Aman abi, aman abi yavaş, aman abi biraz daha zamanla falan. En endişelendiğimiz zamandır. İyi bir sürücü olduğunda da hep genelde e, güvenlikten ödün verilir. Ben böyle bir sürücü profili görüyorum. E, çizgisini vesaire beğendim. Böyle bir pistle, C S S ile karışık bir yol eğitimi var ve e, limitleri zorlayan bir sürücü.
İyi bir sürücü zaten belli, ezdire ezdire gidiyor yani ama
İyi bir sürücü. Aynen. Aynen iyi bir sürücü. Evet.
Ezdire ezdire derken?
<laughs>
yani şu yolun hakkını veriyor hocam aslında ama şöyle bir şey,
Ha, ya ne bileyim yani motorculukta böyle bir tabir mi var? Ezdire ezdire.
bizim arkadaş arasında
Tamam,
Ezdire
arkadaş arasında var.
anladım.
ezdire.
Hani biz anlayalım da ezdire ezdire ne demek?
Güzel. <laughs>
Ama şöyle bir şey de var bir yandan, sanki şey var ama bir yandan da motosikletin performans, yani iyi bir şey yani sürücü ama
Literatürde ezdire ezdireyi cebe koyalım. Ya motosikletine hakim iyi bir sürücü.
Motosiklet hakimiyeti.
motosikletinin sınırlarına hakim değil ama.
Değil mi?
Motosiklete hakim ama motosikletinin sınırlarına hakim değil. Belli bir noktada sanki sürücüyle ilgili değil, motosikletin şeyiyle alakalıymış gibi geldi bana.
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Oynatalım lütfen. Ebru'cum bir oynatalım. Bir e, hızlı oynatıp sesli oynatabilir miyiz lütfen? Düşmeden önce bir ses duyacağız. Dikkat edelim lütfen. Peg, <laughs> peg asfaltı çizerek devam ediyor.
Orada bir kıvılcım çıkmıştır arkada bir gören olsa.
Bu aynen. Ya bu size bir sinyaldir yani. Eğer peginiz yere değiyorsa artık e, lastiğin tutuşla ilgili bir sorunu başladı demektir. Ya bunu öngörmek lazım. Bunu
Limit noktasına yaklaştınız demektir lastikle ilgili.
Hı hı.
O senin, çok özür diliyorum Devrim.
estağfurullah.
Demin dedin ya limitleri konusunda,
Evet.
Hı hı.
e, o anlamda doğru söylüyorsun. Evet. Artık pegler yere sürtmüş. Sen şu uyarıyı almalısın. Evet, ben lastik limitlerime doğru motosiklet pegleri, genelde bu tip spor karakterli motorlar. Pegler yere değiyorsa arkadaşlar şunu bilmeli. Lastik limitlerine ben yaklaştım. Bundan sonra yapacağım herhangi bir hamlede tutuş e, ortadan kalkacak. Çünkü lastiğimde tutacak yer kalmayacak anlamı taşır. O anlamda doğru söylüyorsun limitleri konusunda.
Çıkıştan önce son.
Aynen aynen, köprüden önce son çıkış.
<laughs> Evet.
Aynen. Pek yere değiyorsa köprüden önce son çıkış.
E, şu,
Orada artık kontra vermeye devam etme lütfen.
biz şunu yaparız katılımcıya çaktırmadan. E, yolda da yapabiliriz bunu, alanda da yapabiliriz. Tebeşirle lastiğini çizeriz.
Hı hı.
Hiç fark etmeden o çizeriz. Sonra sürüş sonunda deriz ki hani e, virajlarda nasıl olduğunu düşünüyorsun diye sorup en sonunda tebeşiri gösteririz ne kadar sildiğini.
Hı hı.
Ya biz orada muhakkak bir pay kalsın isteriz. Lastikte bir pay kalsın isteriz. E, katılımcı da şunu düşünür. Ne kadar çok silersem ben o kadar iyi sürücüyüm. Aslında böyle bir şey yok.
Değil değil, öyle yok öyle bir şey.
Evet. Her zaman bir güvenlik payı bırakmamız gerekiyor kendimize. Kaymanın koşulları gerçekleşiyor ve e, kaçınılmaz son. Geçmiş olsun diyorum.
Geçmiş olsun. Bu arada bu arkadaşı ben pistlerde görmek isterim.
Evet, pistlerde de iyi bir sürücüdür muhtemelen. Biz de görmek isteriz.
Taner Hocam, sizin de görüşlerinizi alabilir miyim?
Ee, tabii e, anlatmaya çalışayım. Devrim Hocam aslında e, Anlatabileceğim her şeyi anlattı. Ee, benim arkadaşımıza tavsiyem şu olacak. Evet, arkadaşımız motosikletine hakim. Zaten hakim olduğu için e, motosikletinin sınırlarını zorluyor. Burada e, itiraz yok. Birazcık daha oynatır mısın Ebru? Benim gözüme çarpan bir iki tavsiyem olur naçizane. Evet.
Çizgiye basması mesela hocam, değil mi?
Çizgiye basması. Burada duralım. Şimdi sağ elini gördük. Sağ eli debriyajda. Evet, çok özür dilerim. Sol eli debriyajda. Sağ eli de ön frende arkadaşımızın. Teknik olarak sanırım e, Apex'te e, yani viraja gir en son limitte e, frenle yavaşlamayı tercih ediyor. Seyrederken de onu gördüm. E, bu evet pistlerde kullanılan bir teknik. Fakat biz yol sürücüleri bunu kullanmıyoruz. Daha çok e, planlayarak virajlarımıza giriyoruz. Benim naçizane tavsiyem işte biraz daha limitten, hani pegi sürttü artık yatırmayayım derse, işte ön frenle falan debriyajla oynamazsa çok daha keyifli sürüşler ve daha stabil sürüşler elde edebileceğini düşünüyorum. Ama baktığım zaman da adam motoruna hakim mi? Hakim. Düştü mü? Düştü. Demek ki yeterince hakim değil. O anlamda geçmiş olsun diyorum. Ee, arkadaşımızla da bir gün e, sürmeyi, çalışmayı çok isterim. Ekip Akademi'ye de buyursun gelsin lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğu kaza videoları varsa bizlere gönderirseniz hem bize konuk olabilir hem de hediye eğitimler kazanabilirsiniz. Tüm detaylar videomuzun açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın, güzel sürüşleriniz olsun.
Merhabalar, motosiklette arka çanta kullanımı hakkında en önemli bilgileri tekrar etmemizde fayda var. Arka çanta yolcu için de sürücü için de çok faydalı olduğu için kullanmak istiyoruz. Çünkü çok ihtiyacımızı karşılıyor. Bütün motorlara da takmaya çalışıyoruz. Fakat motora bir arka çanta eklediğimizde motorun aerodinamik yapısı bozulduğu için bunun sürüşe negatif etkileri oluyor. Bu bizim dikkat etmemiz gereken en önemli konu. Zaten çanta aldığınızda ya da motosiklet aldığınızda arka çanta kullanımı hakkında en azından bir etiket ya da bir kullanma kılavuzunda bilgi olarak uyarı vardır. Bu uyarı nedir? Arka çantanın kapasitesi, bir ağırlık kapasitesi, iki hız kapasitesi ne dair bir etiket bulursunuz. Ya çantanın içerisinde ya motosikletin kullanma kılavuzunda. Genellikle maksimum yüz otuz kilometre süratlerde kullanın. Daha yüksek süratlerde kullanıyorsanız arka çanta kullanmayın. Bir de ağırlık kapasitesi, o da çantanın büyüklüğüne göre, motorun büyüklüğüne göre değişir. üç kilo, beş kilo, on kilo neyse onun da sınırını size bilgi olarak verirler ve bu sınırlar içerisinde kullanmanızı isterler. Peki biz bunu dikkate almazsak ne olur? Bu çanta aerodinamik yapıyı bozduğu için, yani siz normalde seyir halindeyken aldığınız rüzgar buraya çarpacağı için motoru arkadan çok daha kolay etkileyeceği için giderken gidonda hissettiğiniz yalpalanma Sağa sola savrulma gibi negatif etkiler olacak. Bu da bizim sürüşümüzü bozacağı için, çok ciddi tehlike yaratacağı için önemli bir konudur. Atlamamamız gerekir. Yine gereğinden fazla, yani kapasitesinden fazla ağırlık kullanırsak burada yine motorun en arka kısmında çok kolayca etkileyeceği için motorun çok daha kolay savrulmasına sebep olabilir. Fazla ağırlık zaten diğer motorun gücüne de etki edeceğinden dolayı ona da dikkat etmemiz gerekir. Yine arka çanta kullanımında sadece sürücü için değil yolcu için de çok faydalı olduğunu söylemiştik. Niye? Çünkü yolcu ya da artçı, nasıl isimlendiriyorsak, buradan destek alabilir sürüş sırasında. Çünkü seyir halindeyken bütün ağırlığımız arkaya doğru gitmek istiyor. E burada da bir destek olduğunda çok daha rahat oturuyoruz ve e, yolculuk konforu artmış oluyor. Fakat dikkat etmemiz gereken nokta bu arka çantaya tamamen gücümüzü bindirmemek. Sadece destek amaçlı kullanmak. Ne olur tersini yaparsak bütün ağırlığı istemediğimiz bir biçimde arka tarafa aktardığımız için, yani motosiklette oluşan ağırlık merkezini hesapsız bir şekilde arka tarafa ilettiğimizden dolayı motorun dengesini, stabilitesini bozmuş oluruz. Bu da sürüşümüzü daha konforsuz hale, hatta riskli hale getirmeye başlar. Kullanırken yolcunun da bu konuya dikkat etmesi gerekir.